Mezarımı yar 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 mezarımı eğer sen görsen mezarımı derin kazın yar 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 olur mezarımı derin kazın yar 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 gül olur yar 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 mezarımı derin kazın yar yar gül olur mezarımı derin mezarımı eğer eğer sen gelirsen mezarımı derin kazın mezarımı derin kazın mezarımı derin kazın mezarımı derin kazın yaroy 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 mezarımı mezarıma gelmesinler yar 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 gül olur yar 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 tınınını yar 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 olur yar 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 mezarımı eğer sen görsen rüyada yar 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 mezarımı derin kazın yar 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 mezarımı gül oy mezar mezarımı derin kazın eğer görsen yaroy yar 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 mezarımı derin kazın yar gül yar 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 mezarımı derin kazın yar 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 mezarımı yar yar kazın yar yar kazın mezarımı yar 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 yar